Merhabalar sevgili gençler. Bugün 3. ünitemizle alakalı test soruları çözeceğiz birlikte. Birinci sorumuz diyor ki adap kuralları insan ilişkilerini düzenleyen ve kolaylaştıran yazılı olmayan toplumsal kurallardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adap kuralları kapsamında değerlendirilemez diyor. Baktığımızda eve giderken izin istemek, eve girerken izin istemek. Şimdi yani kendi evimize girerken izin istemesek de bir başkasının evine girerken izin istemek adap kurallarından bir tanesidir. Trafik işaretlerine uymak, trafik işaretlerine uymak bir kanundur. Bu adap kuralları arasında yer almaz, kanunlar arasında yer alır. Sınıfa girerken selam vermek, işte geç kaldığım için özür dilerim, işte ne bileyim merhaba öğretmenim, selamun aleyküm öğretmenim gibi bunlar yine adap kuralları gereğidir. Otobüste yaşlılara yer vermek de adap kuralları gereğidir. Ama trafik işaretlerine uymak bir kanundur. Dolayısıyla da adap kuralları içerisinde bunu değerlendiremeyiz. Burada bir kaide hemen oluşturalım. Adap kuralları deyince yazılı olmayan fakat toplum içerisinde uygulanan geleneksel kurallar, kaideler olarak aklınıza gelsin. Ama trafik işaretlerine uymak nasıl yazılı bir kanun veya işte devletin bir kuralı ise adap kurallarına da bu nedenle girmediğini anlayalım, aklımızda bulunduralım. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz diyor ki aşağıdaki ayetlerden hangisi bir adap kuralı ile ilgili değildir diyor. Bu tarz sorular sizleri birazcık zorlayabilir. Çünkü ayetler Arapçadan Türkçe'ye çevrildiğinde bir tık anlaşılması zor olabiliyor. Çünkü yani Arapça bir dilden Türkçe bir dile çevrilmiş. Yani bildiğiniz gibi diller arasında belirli farklar var. Kullanıla gelen kalıplar var. Dolayısıyla bir dili bir dile tam çevirmek çok mümkün olmayabiliyor. O nedenle ayetleri anlamakta, Türkçe karşılıklarını anlamakta biraz sizleri zorlayabilir. Ama dikkatli okuduğunuzda yapılabilecek sorulardır. A şıkkımızda diyor ki evlere girdiğiniz zaman birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileği olarak selam verin. Yani dolayısıyla bu ayette bir adap kuralından bahsediyor, selamlaşmaktan bahsediyor. Bu doğru cevabımız olamaz. Değildir demiş çünkü altını çizerek. Ey iman edenler, bir topluluk diğerini alaya almasın. Belki onlar diğerlerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Yine burada birbirimize kötü lakap takmamayı ve alaya almamayı emrediyor. Dolayısıyla yine bu da yazılı olmayan bir kanun, kural hükmünde olduğu için Bunu da yine adap kuralı olarak görüyoruz ve bu da sorumuzun cevabı değil. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler çünkü şeytan aralarına girer. Kuşkusuz şeytan insanların apaçık düşmanıdır. Burada da yine güzel sözler söylemeye teşvik ediyor insanları. Bunu da yine bir adap kuralı olarak değerlendiriyoruz ve sorumuzun cevabı bu da değil. Müminler o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler. Burada bir adap kuralı görmüyoruz. Çünkü adap kuralları genelde insanlar arasında geçen kanunlar, kurallar hükmünde. Burada bir Müslümanın, bir müminin Allah'a karşı tutum ve tavrını anlatıyor ayet. Dolayısıyla bu soruda da yine cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Şimdi üçüncü ve dördüncü sorularımızı diyor. Buradaki paragrafa göre cevaplayalım, yanıtlayalım diyor. Hemen bakalım. Mümin, müminin üzerinde, müminin mümin üzerinde altı hakkı vardır. Hastalandığında onu ziyaret eder, öldüğünde cenazesinde bulunur, kendisini davet ettiğinde davete icabet eder, onunla karşılaştığında selam verir, aksırdığında ona hayır duada bulunur, yanında ve gıyabında onun için samimi davranır. Şimdi bu bir hadis-i şerif. Hadis-i şerifte müminin mümin üzerindeki haklarından bahsediyor. Bu soruyu cevaplayacağız ama cevaplamadan önce bu hadis-i şerifin, tüm hadis-i şerifler güzel ama bu hadis-i şerifin adab kurallarıyla alakalı özetleyici bir bilgi ifade ettiğini ve çok güzel bir hadis-i şerif olduğunu bu bağlamda söylemek istiyoruz. Tekrar edecek olursak birbirimiz üzerindeki altı haklarımızı saymış Peygamber Efendimiz. Altı hakkımızı saymış. Birinci hakkımız, yani birimizin diğeri üzerindeki birinci hakkı, hastalandığında birbirimizi ziyaret etmemiz. İkinci hakkımız öldüğünde Allah muhafaza, Allah hepimize uzun ömür versin ama bir gün hepimiz öleceğiz. Öldüğünde bir arkadaşımız, dostumuz, onun cenazesinde bulunmak. Üçüncüsü davet edildiğimizde davete karşılık vermek, davete icabette bulunmak. Dördüncüsü karşılaştığımız zaman birbirimize selam vermek. Beşincisi birisi hapşırdığında, aksırdığında ona hayır duada bulunmak ki bu yine Peygamber Efendimizin deyimiyle elhamdülillah der hapşıran, aksıran. Yanında bulunan kişiler yerhamükallah der ve yine aksıran da ne der? Yehdina ve yehdikümullah der. Dolayısıyla bunu da yapmamız birbirimiz arasında birbirimize karşı haklarımızdan bir tanesi. Şimdi bir diğeri altıncısına bakıyoruz. Altıncısında da neymiş? Birbirimizin arkasından veya yüzüne karşı kötü sözler söylememek ve samimi davranmak, içten davranmak imiş. Bu bizim birbirimiz arasındaki haklarımız.
Sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu hadisten çıkarılacak en kapsamlı sonuçtur? Müminler birbirlerine dua etmelidirler. En kapsamlı dediği için sorudaki şıkların hepsinin doğru olduğunu fakat bir tanesinin daha kapsayıcı olduğunu anlamamız gerekiyor. A şıkkında diyor ki müminler birbirlerine dua etmelidir. Dolayısıyla burada anlatılan sadece bu değil. Çünkü baktığınızda dua dışında da birçok davranış yapmamız gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla doğru olmasına rağmen yeterli bir cevap değil. Müslümanların birbirlerine karşı sorumlulukları vardır. Evet, çok güzel bir ifade çünkü genelleyici bir yapıya sahip. Cevabımız bu olabilir ama diğer şıklara bakmamız lazım. Hasta ziyaretinin Müslümanlar için özel bir önemi vardır. Bakın yine burada da sadece bir tanesinden bahsediyor. Altı şeyi birden kapsamıyor. Selamlaşma Müslümanlar arasındaki iletişimi güçlendirir. Yine aynı şekilde burada da bir tanesinden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımızın B olduğunu görüyoruz. Evet, devam edecek olursak dördüncü sorumuza bakalım. Yine bu Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarıyla alakalı bir soru daha. Diyor ki bu hadiste aşağıdaki davranışlardan, kavramlardan hangisinin örneği yoktur? Bakıyoruz, vefalı olmak. Vefalı olmak nedir? Vefalı olmak yapılan iyiliklere karşı yani karşılıkta bulunmak, onları boşlukta bırakmamak. Mesela bir arkadaşınız size iyi davranıyorsa, işte ne bileyim sizinle paylaşımcı oluyorsa sizin de ona karşı paylaşımcı olmanız diyebiliriz örnek olarak. Selamlaşmak yine hepimizin bildiği, bu da hadis-i şerifin içerisinde geçiyor. İçtenlik de hadis-i şerifin içerisinde geçiyor ama cömertliği hadis-i şerifin içerisinde göremiyoruz. Dolayısıyla cevabımız burada da C olacak. Bir önceki soruda söyledik mi? B olacaktı cevabımız. Burada da C olacak cevabımız. Cömertlik ne demek? Bu arada onu da kısaca özetleyecek olursak, cömertlik müminlerin, Müslümanların birbirlerine karşı yardımsever, paylaşımcı olması demektir. Bol bol vermesi demektir. Bol bol yardım etmesi demektir. Maddi, manevi. Buna cömertlik deniliyor. Evet, 5. sorumuza bakıyoruz yine birlikte. Aşağıdakilerden hangisi adap ve nezaket kurallarının toplumsal faydalarındandır demiş. Adap ve nezaket kurallarının toplumsal faydalarındandır dediği için biz burada şunu arayacağız. Bir bireysel var, bir de toplumsal var. Bireysel deyince kişisel fayda, kişisel Şey algılayacağız ama toplumsal deyince birbirinden haberi olan insanların bir arada bulunduğu gruplara toplum denilir. Dolayısıyla toplumsal fayda deyince birden fazla kişiye faydası dokunan bir şıkkı arayacağız. A şıkkına baktığımızda bireyin kendisini ifade etmesine yardımcı olur demiş. Adap ve nezaket kurallarının toplumsal faydaları diyor bakın. Burada da A şıkkında da direkt birey ifadesi geçmiş. Dolayısıyla A şıkkı bu sorunun cevabı olamaz. Yine kişinin diye başlamış, kişinin toplum içerisinde saygınlığını artırır. Burada da yine toplumsal bir fayda göremiyoruz. Çünkü yine kişinin diye başlamış. İnsana sorumluluk duygusu kazandırır. Yine burada da bir kişiden bahsettiği için yani kişisel bir faydadan bahsediyor. Bunu da yine cevabımız olarak görmüyoruz. D şıkkına baktığımızda ülke huzuruna katkı sağlar diyor. Bakın çok genelleyici ve kapsayıcı bir ifade. Ülke huzuru, ülkede yaşayan insanların hepsinin huzuruna katkı sağladığı için. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? D şıkkımız oluyor. Tekrar gösterelim. Ülke huzuruna katkı sağlar. Şimdi burada 6. soru birazcık geniş bir soru. O yüzden hemen ekranı şöyle küçültelim. Tüm soruyu kapsasın. <clears throat> 6. soruda iki tane fotoğraf var ve bu fotoğraflarda şöyle kısaca okuyacak olursak, sevgili İmam amca, telefonumu camide şarja taktım. Karşılığı bu kadar mıdır bilmiyorum ama buraya 2 TL bırakıyorum. Devletimizi Allah başımızdan eksik etmesin, ezansız namazsız koymasın. Sizden Allah razı olsun demiş. 2 TL bırakmış ve bir not bırakmış. Bu para telefonu doldurduğum şarj parası demiş. Şarj bu şekilde yazılmaz bu arada. Ş, A, R, J harfleriyle yazılır. Buraya bu parayı bırakmış ve fotoğrafını da çekmişler bu şekilde. Bu görsellerdeki tutum aşağıdaki adap ve nezaket kurallarından hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. A şıkkına bakıyoruz. Cömert olmak ifadesi geçiyor. Cömertlik neydi? Birbirimize karşı maddi manevi bol bol yardım etmek, yardımsever olmak manasına geliyordu. Yine B şıkkı da paralel manada. Bu ikisi de bu sorunun cevabı olamaz. Çünkü burada bundan bahsetmiyor. Kul hakkına dikkat etmek baktığımızda evet bu iki kişi bu notu yazıp bu paraya bırakan iki kişi de kul hakkına girmemek adına böyle bir şey yapmışlardır. Çünkü camide kullanılan elektrik tüm toplumun, tüm devlet içerisinde yaşayan insanların hakkı demektir. Çünkü oradaki elektrik parasını devlet öder ve devlet ödediği için Devlet içerisinde yaşayan vatandaşlardan bunun parası karşılandığı için kul hakkı manasına gelir ve bu nedenle de cevabımız C şıkkı olur. Ama tutumlu olmayı da okuyacak olursak yine burada tutumlu olmayı da görmüyoruz. Dolayısıyla cevap C şıkkı diyoruz. Evet, yine uzun bir sorumuz ama şunu söyleyelim. Ne zaman uzun bir soru görürseniz mutlu olun. Çünkü uzun sorular genelde kolay olur. Bu Türkçe'de ve din kültüründe böyledir. Din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinde daha da doğrusu sözel derslerde bunu bu şekilde görebilirsiniz. Evet, sorumuzu okuyalım. İmaret veya imarethane Osmanlı toplumunda önemli bir yardım kurumuydu. Bunlardan birisi de İstanbul'daki Süleymaniye İmarethanesi'ydi. Bu imarethanede sabah akşam dağıtılan yemeklerden para alınmaz ve imarethanenin masraflarını zenginler karşılardı. Yemek dağıtımı küçük bir pencereden yapılırdı. Yemek almak için tabak konulduğunda paravan döner, gelen gidenin yüzünü görmezdi. Böylece hem kimseye ayrıcalık tanınmaz hem de kimse utandırılmazdı. Dolayısıyla böyle güzel bir gelenek varmış Osmanlı toplumunda. Diyor ki aşağıdaki ayetlerden hangisinin bu tutumun ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenemez diyor. Yine olumsuz bir ifade geçiyor. Altı çizilmiş, buraya dikkat. Biz şıklarda 3 tanesinin durumla alakalı, bir tanesinin durumla alakasız olduğunu göreceğiz. Bakalım. A şıkkında diyor ki mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Bile bile günaha saparak insanların mallarından bir kısmını yemek için onun bir parçasını yetkililere aktarmayın. Bakın bu ayet direkt konuyla alakalı değil gibi geliyor. Çünkü burada ayeti dikkatli okuduğumuzda şunu görüyoruz. Ayette yetkililere aktarmayın ifadesi geçiyor. Bu şu demek. Hani benim bir işim var, bunu yaparsan işte sana belli bir miktar para vereceğim. Yani rüşvet vereceğim demek. Dolayısıyla konuyla hiçbir alakası yok. Direkt cevabımız A'dır diyebiliriz ama diğerlerini de okuyalım. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının arkasından başa kakıp incitmeyenler için Rablerinin katında özel karşılık vardır. Dolayısıyla burada yardım yapmayı ve bu yardımı da gizli yapmayı ve kimsenin başına kalkmayıp, incitmeyip bu şekilde yardım yapmayı özendiren bir ayet. Dolayısıyla konuyla çok alakalı. Ne diyordu parçada? Bir paravan var. Paravanın bir tarafına yemek konuluyor, diğer tarafında ihtiyaç sahibi duruyor. Paravan dönüyor, yemeğini alıyor ihtiyaç sahibi, gidiyor. Kimin verdiğini, kimin hazırladığını bilmiyor. Paravanın arkasındaki yemek veren kişiler de ne yapıyorlar?
Yemeği kimin aldığını da görmüyorlar. Dolayısıyla bu ayet bununla alakalı diyebiliriz. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kakmak ve incitmek suretiyle boşa çıkarmayın. Ne diyor Allahu Teala? Sakın ha sakın verdiğiniz, yaptığınız yardımları, sadakaları, yaptığınız yardımı yaptığınız kişiye başa kakarak, inciterek boşa çıkarmayın diyor yardımınızı diyor. Yani bundan bir sevap alamazsınız bu şekilde yaparsanız diyor. Yine bu da konuyla çok alakalı bir ayet. D şıkkına baktığımızda sadakaları açık olarak verirseniz ne güzel. Şayet onu yoksullara verirken gizlerseniz bu sizin için daha da hayırlıdır ve sizin bir kısım günahlarınıza kefaret olur buyuruyor ayeti kerime. Dolayısıyla yine bu D şıkkında da şunu görüyoruz. Gizli bir şekilde yardım yapmayı teşvik ediyor. Sorumuzun cevabına ne dedik? A şıkkı dedik, Adana dedik. 8. sorumuza geçtik. 8. sorumuzda birbirinizin kusurlarını ve özel hayatlarını araştırmayın altını çizmiş. Özel hayatı araştırmak. Biriniz diğerinizi arkasından çekiştirmesin. Burada da arkasından çekiştirmek ifadesi geçiyor. Hemen soruya bakalım. Diyor ki bu ayetteki altı çizili bölümleri ifade etmek için kullanılan kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Laf taşıma. Özel hayatı araştırmak laf taşıma olabilir mi? Olamaz. Laf taşımak nedir? Birisinin söylediğini bir başkasına götürüp anlatmak demektir. Gıybet nedir? Gıybet de Müslüman kardeşinin hoşlanmayacağı bir şeyi, yüzüne karşı söyleyemeyeceği bir şeyi arkasından konuşmaktır. Tabii burada şöyle bir yanlış anlaşılma var. Hocam ben bunu işte arkadaşımın yüzüne zaten söylerim, arkasından da konuştum diyebilir bir öğrenci veya bir kişi. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Gıybet sadece yüzüne karşı söyleyemeyeceğin değil, yüzüne karşı söylesen de üzüleceği bir şeyi arkasından söylemek demektir. Bu nedenle gıybet yapmak bu şekilde algılanmalıdır. Yalan, özel hayatı araştırmak yalanla alakalı mı? Hayır. Öyle bir şey yok. Laf taşıma yine arkasından çekiştirmekle alakalı olamaz. Mahremiyeti ihlal diye bir ifademiz var. Bakın bu özel hayatı araştırmak demek. Mahremiyet kelimeleri kişiyle alakalı özel durum ve özel hayat manasına gelir. Özel hayatı ihlal demektir mahremiyeti ihlal. Dolayısıyla C veya D şıklarımızdan birisi olacak cevabımız. Arkasından çekiştirmeye bakıyoruz. Arkasından çekiştirmek ne olabilir? Az önce de söyledik gıybetin anlamını. Müslüman kardeşimizin yüzüne söylediğimizde hoşlanmayacağı bir şeyi arkasından konuşmak dedik. Dolayısıyla cevabımız burada C şıkkı olacak.
Evet, hemen 9. sorumuza geçtik. 9. sorumuza bakıyoruz. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Bu ayet kimler için söyleniyor? Biz Müslümanlar için söyleniyor. Allahu Teala biz Müslümanları burada övüyor. Ne diyor? İyiliği emreden, kötülükten nehyeden, kötülükten uzaklaştıran ve Allah'a iman eden bir topluluksunuz buyuruyor bizler için. Bu ayette örnek insan olmasıyla ilgili, bu ayette örnek insan olmayla ilgili inançlı olmak geçiyor mu? İnançlı olmak geçiyor. Bakın iman edersiniz. İbadete düşkün olmak geçiyor mu? Bakıyoruz. İbadete düşkün olmak geçmiyor. Burada iyiliği emretmek, kötülükten men etmek ifadesi geçiyor. Dolayısıyla bu ikinci kısım yok. Güzel ahlakı yaygınlaştırmak. Evet, bu da var. Niye? İyiliği emretmek, kötülükten men etmek, güzel ahlakı yaygınlaştırmak için uğraşmak demektir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacak. C şıkkı 1 ve 3 olacak cevap. Evet, 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda diyor ki, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olandır. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünde vurgulanan durum aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu hadis-i şerifi tekrar okuduğumuzda şunu görüyoruz. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, yani Allah'a, peygamberine, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe ve kaza kadere en iyi iman eden Müslüman kimmiş? Ahlak bakımından en güzel olanı imiş. Yine bu konuyla alakalı Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifinde mizanda en ağır gelecek şeyin güzel ahlak olduğunu söylüyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla baktığımızda cevap hangisi olur? Bu hadis-i şerifi bu şekilde anlarsak iyi insan olmak olabilir ama diğer şıkları da okuyalım. İmanın şartlarını bilmek değil. Çünkü imanın şartlarını bilmek evet güzel bir şey olsa da bu hadisten bunu anlamıyoruz. Müminleri karşılıksız sevmek değil, kardeşini, mümin kardeşini önemsemek de değil. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet, 11 ve 12. sorularımızı da yapacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Hemen 11. sorumuzu da yapalım birlikte. Şimdi burada bir görselimiz var. Görselde bir öğretmen, iki öğrenci. Birisi selamun aleyküm, diğeri aleyküm selam diyor.
Öğretmen Ayhan ve Ayla'yı size biri selam verdiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynısıyla selama karşılık verin ayetini okuyor ve buna göre diyor ki ilk selam veren Ayhan'dır. Durumlarından hangileri doğrudur diye sormuş. İlk selam veren Ayhan'dır. Evet, ilk selam veren Ayhan olduğunu görüyoruz. Çünkü selamun aleyküm denilir İlk selam vermeye başlanıldığında. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Ayla selamı ayete uygun olarak almıştır. Evet, Ayla selamı ayete uygun almıştır. Çünkü ayet ne diyor? Ya diyor aynısıyla ya da daha güzeliyle cevap verin diyor. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Ayla Ayhan'ın selamını daha iyisiyle almıştır. Daha iyisiyle karşılık vermiştir diyor. Bu doğru değil çünkü daha iyisiyle karşılık verecek olsaydı ne derdi? Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh derdi. Dolayısıyla 1, 2 doğru olacak, 3 yanlış olacak. Cevabımız B oluyor. Evet, 12. sorumuzu da yapıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. 12. sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullanma adabına uygun değildir? Bakın son günlerde, son dönemde özellikle sosyal medyanın yaygın olduğu bir dönemde bunu da kullanmayla alakalı kuralların olduğunu unutmayalım. Bu soruyu o şekilde iyi dinleyelim. Ne diyor? Sosyal medya kullanımına uygun değildir diyor. Evet, ne vardı? Sofra adabı vardı, konuşma adabı vardı, selam adabı vardı. İşte ne bileyim çeşitli konularda adaplar vardı. Şimdi son dönemde artık sosyal medya kullanma adabı da olmak zorunda biz Müslümanlar için. Baktığımız zaman sosyal medya kullanma adabına uygun olmayan hangisi olur? Paylaşımlarında mahremiyete dikkat etmek. Evet, bu sosyal medyayı kullanan bir kişi için çok önemli. Mesela örnek veriyorum. Öğrencilerden birisi bir arkadaşının fotoğrafını kendi sosyal medyasına koyacağı zaman ondan izin almalıdır. Onun izni olmaksızın o fotoğrafı oraya koymak mahremiyeti ihlal etmek olur. Bu nedenle A şıkkımız doğru olacak. Uygun olmayanı soruyor. Bakın tekrardan orayı altını çizelim. B şıkkımıza bakıyoruz. Başkalarına ait içeriği izinsiz paylaşmak. Yine A şıkkıyla paralel bir şekilde bu da doğru değildir. İzinsiz paylaşmak Bu cevabımız olabilir. Paylaşımlarda doğru bilgilere yer vermek, bu cevabımız olmaz çünkü bu doğru adaba uygun bir davranıştır. Türkçe dil kurallarına uymak, bu da yine adaba uygun bir davranıştır. Uygun olmayan nedir? Başkalarına ait içeriği izinsiz paylaşmaktır diyebiliriz. Evet, videomuz buraya kadar. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.